İnönü Caddesi'nde vatandaşların tencere tava çalarak eyleme destek verildiği görülmektedir. Sesleri sanırım ki duyuyorsunuz. Evet, Egenet TV izleyicileri, bu kareler İnönü Caddesi'nden ekranlarınıza yansıyor. Arabası olan vatandaşlar kornalarıyla, diğer vatandaşlarımız balkonlarında, pencerelerinde tencere çalarak protestoya katılıyorlar. Motokuryeler de eyleme destek verenlerin arasında. İzmir eyleme böyle destek veriyor. İnönü Caddesi'nden görüntüler. Cumhuriyet mitinglerini andıran bir görüntü var. Kimi vatandaşlar ışıklarını yakıp söndürüyor. Kimileri tencere tava çalarak tepkilerini ortaya koyuyorlar.